Dernek Başkanı Tuncer Salaşlı'ya mikrofonu uzatıyorum.
Herkese merhabalar. Ülkemizin içinden geçtiği zorlu pandemi sürecinin tüm işletmeciler ve esnaflar olarak farkındayız. Ses. Ancak pandeminin yarattığı ağır koşulların faturasını sadece yeme içme ve eğlence sektöründeki kafe, bar, restoran, içkili lokanta, kulüp, diskotek, tekel bayi ve nargile kafeleri kesilmesine anlam veremiyoruz. Pandeminin yayılmasının tek sorumlusu bizmişiz gibi davranılarak davranılarak ses geliyor mu? Pandemi de, pandeminin yayılması ses. Arada kesiliyor ses. Pandeminin yayılmasının tek sorumlusu bizmişiz gibi davranılarak yalnızca bize ağır yaptırımlar uygulanırken diğer taraftan fabrikalar ve alışveriş merkezleri faaliyetlerine devam ederken, toplu taşımalarda yoğunluk sürerken salgını kontrol altına almak adına adil davranılmamaktadır. Bu çifte standart ile birlikte sektörümüze uygulanan cezalandırmayı kabul etmiyoruz. Çözüm gibi sunulan genel paket servisi veya online satışla binlerce çalışanı olan koskoca bir sektörün ayakta kalacağına inanmadığımız gibi kafe, bar, restoran ve içkili eğlence yerlerinin paket servis hizmetiyle alakası olmadığı aşikardır. Kapalı olduğumuz dönemlerde bile ruhsatları bar statüsünde, statüsünde olduğu için dokuz aydır açılmayan işletmelerin, burası çok komik arkadaşlar, hala kira stopajı, S S K stopajı, muhasebe stopajı, damga vergisi, kurumlar vergisi, geçici vergi, eğlence vergisi, işgaliye vergisi, katı atık ve çöp vergisi, tabela reklam vergisi ve, fat- ve faturalardan alınan vergiler tahsil edilmeye devam ediliyor. Hükümet bize herhangi bir destek vermediği gibi bizlerden aldığı vergiden de vazgeçmiyor. Salgını önleme konusundaki Avrupa'daki çalışmaları örnek alan hükümetimiz ne yazık ki Avrupa'da esnafa yapılan ekonomik destekleri örnek almıyor. Bu süreçte hükümetin esnafa işletmelerinin kapalı olduğu dönemlerde kira yardımı yapması, kredibilitesine bakılmaksızın bankaların esnafa faizsiz ve bir yıl ertelemeyle kredi desteği vermesi,